Evet arkadaşlar, YouTuber'lar Komik Anlar yüz elli dokuz, Ersin İkin, Doh, Barışçı, Vural Üzül, Mezarcı, Egoist Pati, Yeiso. Let's go. Seviyorum lan ben YouTuber'lar Komik Anları.
Diğer M dörtten aç. Oğlum buz diyarım varken diğer M dördü kullanan vurduruyordur yani. Aa, ben maskara kullanıyorum. Niye öyle oldu?
<laughs>
yedi yüz tane sandıktan buz diyarı vermiyorsa kime veriyor bu buz diyarını? O yüzden ben en az üç tane çıkartacağımızı düşünüyorum abi.
Çok doğru.
Oğlum bitmiyor.
Çok doğru abi.
Ozan abi olsaydı söylerdik abi. Bir buz diyarı verdim.
Aga be, Ozan da gitti be. Aga be.
Size harika bir sürprizle geldik. Birçok yayıncı ve YouTuber'ın güvenerek kullandığı bir app'in sitesinden bahsedeceğiz. Digipin nokta com.
Bu ne lan? Ne oluyor? Lan ben bunu izleye izleye bu çocuk reklam alacak dereceye mi geldi ya? Ne oluyor? Geç burayı, benim başka sponsorum var. İnanılmaz ya, herkes para kazandı ya sektörde ya. Arkadaşlar güvenilir U C için Codashop. Teşekkür ederim. Aman ha, başımız yanar ha. Devam.
Olması lazım ki bizim P U B G'ye artık topluca bütün izleyici olarak P U B G'ye geçirme günümüz gibi olması lazım.
Aa, Barış Bey.
Arınç salağını çekelim, o salak bir şeyler uydurur şimdi, dur. Arınç.
Ben söyleyeyim.
Arınç gel. Allah aşkına söyle de seni şu Discord'dan banlayayım. Söyle bakayım.
Şimdi dolandır sonra öde.
Ne? Şimdi domaldım sonra öde mi?
Ay.
Bu gerçek mi şop mu? Ersin'i buraya şoplamış olman <laughs> lazım. Bunlar izliyor mu? Ben Cimmy T V'de bunları izledim arkadaşlar. Hiç beğenmediniz, sövdünüz. D M'lerden falan bile söven oldu abi. Senin yüzünden izliyoruz falan diye. Ersin'e laf etmiyorsunuz ama. Bir anlamadım abi.
Aa, Kısayım mı?
Sevgilisine ayrılıyor. TikTok'ta.
Ha.
Yok yok. Kızamazsın.
Hakaret etme, affetmem.
Evet abi.
Başka haricen düşünüyorum, beni mutlu eden bir şey yok Ramazan ya. Değişik. Çok değişik bir adamım kanka ya. Değişik bir adamı üç milyon abone yaptığınızda. Hop, pardon, hala alamadığımızı unuttum.
Aga be İsmail abi yak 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 ananı.
Tamam gel bas bakayım kızım bir daha. Bir de geçiyor, bastık mı tamamdır.
Abi mezarcının mutlu olmaması çok normal ki. Sürekli çalışıyor, sürekli oyun oynuyor, sürekli içerik üretiyor. Önceden güvenlikmiş abi, güvenliklerin hayatı kadar rahat hayat mı var ya? Kapıda durup tavla oynuyor ama. <laughs> Yani onunla bir olur mu abi YouTuber'lık? Haksız mıyım chat? Oy çok fena linç yiyebilirim. Söylediklerimden dolayı özür dilerim. Hepsi şaka amaçlıydı arkadaşlar. Lütfen linç etmeyin. Lütfen. Teşekkür ederim. Devam.
Ha, olmadı mı? Ya Jüri Ekmek parası kızım, ekmek parası.
Niye böyle bir şey yaptın ki?
Helal olsun kızım. Mehmet'e kazandın. Tamam mı?
Neredesin oğlum sen?
Ki baba. Abi ben senin base'indeyim.
Yalanlara bak, ben de senin base'indeyim.
Yıldırdım, en sonunda şu facecam'ini aşağı koymayı öğrendim bak. Çok ciddiyim.
Sık bakayım abi ama duymuyorum ki, oyun sesini kapat.
Aa bak bak. Eşit şartlarda olalım değil mi?
Evet evet abi.
Eşit şartlarda oynamamızı istiyorsan ben de kollarımı bırakayım, kolsuzsun ya sen.
Abi senin ne zaman köpeğin olacak? Herkesin var demiş. Abi ben e, bir kere chat köpek olmuş dedim. Orada bir sağlam linç yedim abi. Daha köpek lafı duymak <laughs> istemiyorum. Devam.
Yine bir sıkıntımız var arkadaşlar, bir saniye. Çok yakışıklı evet. Görünce odaklamıyor.
Doğru.
Yakışıklı görünce odaklamıyor arkadaş.
Aa bak bir şey söyleyeceğim. Dot da Roaccutane kullanıyordu. Yüzü ne kadar güzel olmuş bak. Pespembe olmuş böyle. İnsan dayanamaz böyle ısır falan. Şey e, hakikaten güzel olmuş, temizlenmiş. Ben de şu an Roaccutane kullanıyorum ama dudaklar pert olmuş. Benim böyle kalacak mı lan? Böyle kalıyor mu anasını? Kalmasın oğlum. Neyse devam.
Odaklamıyor arkadaş, arkadaşlar. Bak yine odaklamıyor. Bak. Arkadaşlar.
Yine güldüm ya.
Odakla artık. Bana odakla. Dünyanın en yakışıklısını odaklayacaksın bak. En yakışıklı, karizmatik, mükemmel ötesi bir süperstarına. İşte bana. Aa, odakladı mı? Aa öyle deyince odakladı lan. İşte aferin yani. İlla seninle sert mi konuşalım? İlla sana girelim mi yani? Bunu mu istiyorsun? Sevgili izleyiciler, değerli konuklar. Karşınızda soruyu bil altı yüz altmış U C kazan. Arkadaşlar yine odaklanma sıkıntısı çekiyoruz ama odaklanma...
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Garip karşılıyorsunuz değil mi? Doğum böyle takım elbise giyip bir şeyler yapmasını. Ben ilk yayınlarımı takım elbiseyle yapıyordum. iki bin on altı, iki bin on yedi hatta iki bin on sekiz senelerinde takım elbiseli yayınlar yaptım. Çünkü staj yapıyordum. Avukatlık stajı yapıyordum öğrenciyken. Geliyordum hemen bilgisayara oturup bir üstünü değişti, bir rahatla, bir de öyle şık falan olduğumu düşünüyordum mal gibi. Neyse devam.
Bunun sesi Ersin Yekin'e benziyor lan.
Yok. Yok Enes Batur anasını satayım. Ya ben zaten Ersin Yekin bu arada.
Abi yeni totem şöyle olsun. otuz
Bir saniye, bir saniye kimle oynamış lan burada, bir bakmam lazım ona. Bir saniye. Olaris Olaris mı lan acaba? Bizim şeyde de vardı, yayıncı da var. Neyse devam.
otuz bir tane tekli aç abi, bir tane onlu yapıştır gelir.
Yaparım gelmezse sana artık bu nasıl otuz bir diye sesleniriz. Tamam yapıyorum.
Aktaş otuz bir.
Aktaş otuz bir diye ikini değiştirirsin söyleyeyim. iki Aktaş otuz bir geliyor. üç dört beş Evet.
Abi yapacağım mı bu arada?
altı yedi sekiz dokuz eğer gelirse ben yapacağım ikimi. on on dört on beş on altı, on yedi.
Gelecek bence.
Barış abi otuz bir yap bakayım. Barış abi otuz bir.
Oğlum herkeste buz diyar var. Bende yok ya. Çok koyuyor lan. Bildiğiniz gibi değil ha. Kendimi fakir hissediyorum. Zaten fakirim de. Neyse devam.
Normal. Nasıl şaşırıyorsun?
Hadi lan. Hasta kafalı biri oldu.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen tövbe.
Doğru.
Bir bas bakayım. Geç bakayım. Bu ne? Abi dile bak. Bir dakika. <laughs> Allah aşkına dile bak. Dile bak. Oğlum çok iyi.
Bye.
Bu ne jöle?
Ah.
Güzel.
bin iki yüz liraya girelim Mehmet artık hesap.
Ama şimdi kapatmadan bir bakalım.
Kaç level o?
Bir şey dokuz.
Level.
E, sarısı falan var. Şimdi kötü düşünme öncelikle. <laughs> Kötü düşünme. Dur.
Oo.
Bak en azından Royal Pass almış çocuk, tamam mı? Her şey çıkabilir.
Liraya alsın artık Royal Pass ya.
Sa
Yükseltebilirsin
He, e, e. Belki sniper oynuyordur. Sniper falan vardır. Keşke nişancısı da yok. <laughs> Kaçtım.
Adam düzenli dolandırılıyor ve bunu içerik olarak sunuyor bize ve izliyoruz ya.
Malzeme Hüseyin, vallahi anlamadım, hesap aşırı şanslı şu an, ben anlamadım ki.
Evet.
Enes kardeşim sen bu hesabı ne yaptın ya?
Anasını s**mişler.
Şu beş yüzün altını görmeden bir buz diyarı istiyorum. beş yüzün altını görmeden buz diyarı istiyorum oyun lütfen.
Sen bilirsin.
Prenses.
Tepede gördün abi, geldi.
Baydım bir.
Ne baydı? Alaz kaldı.
İki baydım.
Oy.
Üç baydım.
Oy.
Baro çek.
Bir ve üç atmazsın ya.
Nerede lan?
Barış abi.
Buldum çocukları.
Abi hileyi belli etti.
Git git. Nargilem nerede?
Sürüm, sürüm.
Getireceğim.
Abi hileyi belli ettik.
Sürüm nasıl bizim sürüm? Ben bende sürüm yok ki. Dur dur.
Al abi ben atıyorum.
Abi ben sürüm atıyorum. Bekle. Nasıl Ömer abi? Bak ekran paylaşımı. Üstüne sokarım bunu ha. Öyle millete çoluk çocuğa artistik yapma.
Ne oldu lan?
Efektleri dumanı yok. Ne yapayım, iki saat bunu mu yapayım? Bu bile fazla kaliteli. Abi ben Türkiye'ye gelmişim sadece nargile içirem.
Gulu gulu yapsa tam olurmuş.
Lan bilmiyorum ki, izlemedim ki. Dayanamam ben öyle bir tipe. Nasıl bakış atıyor?
Beyler gelin lan. Şş, gel gel.
Böyle E, yakınlaşıp bir bakış atıyor ya.
Gelin gelin.
Değişik.
Kardeşim sesim geliyor mu?
Ha, o şeyle alakalı, Twitter'la alakalı. Çık geri gel.
Bir dakika.
<laughs> Bir an gitti değil mi? Bir?
Altıma sıçtım.
<laughs> Gir bir daha.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Yolla. Yolla yolla yolla.
Yasin neredesin, neredesin? Seni unutmak kolay mı?
Üç evetle uğurluyoruz.
Ay silah güzel lan bu arada. Vay be, sen de mi eksi yemeye geldin Cezene Burak?
Arkasında.
Aynı yapıyor lan bu arada.
Buradan alalım bir tane malzeme. Çok güzel.
Sürekli gülüyor değil mi o?
Alıyoruz ve gidiyoruz abi buradan. Bir tane malzeme alıyoruz, gidiyoruz. Oğaz'ı açmaya gideceğiz oradan.
Arkadaşlar bu arada ben videolarımın hepsini canlı yayında yapıyorum. Hiçbir türlü yayın dışı videom olmadı Cimmy T V için. Yayınlarımıza hepinizi bekliyorum. Nonolive Cimmy. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar, gelin. Gelin lan beraber izleyelim. Teşekkürler. Güzel video, güzel video kanka. Ben like'ımı attım arkadaşlar. Siz de like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay.